Nasılsın kız?
Sağ ol Suzan abla.
Seni görünce hep gençliğimi hatırlıyorum. Ah ah, ayağımda takunyeler, sırtımda soluk basma entari.
Üzülüyor musun Suzan abla?
İnsan unutamıyor ne de olsa eski günleri.
Söylendiğine, kulağıma gelenlere göre gazinoların göz bebeğiymişsin, kapılara bacalara çarşaf gibi boy boy resimlerin asılıyormuş.
Ee, istersen sen de bu çöplükten kurtulup benim gibi, hatta bu gençlik ve güzelliğim varken daha da kralı olabilirsin. Hadi var mısın? Bir hade hayatının pusulası değişir. Aynaya baktın mı kendini tanıyamazsın. Ardına bakarsın yüzlerce hayran, önüne bakarsın binlerce lira.
İşte şimdi ayıp salladım be Suzan abla. Her hafta hasta ananı yoklayıp para verdiğin için sana hayrandım. Böyle sözlerle madara etme sana olan hissiyatımı.
Ne var bunda kızacak?
Duyduğum kadarıyla Beyoğlu'nda kimse kimseye çıkar olmaksızın para değil, zırnık vermezmiş. Biz de anladın mı, kumardan hergeleliğine kadar her bir yol mevcut ama... İffet namus mevzuatına gelince... Pırlanta kutusudur evelallah. Evelallah!
Tavşan kanı çay geldi abiler, buyurun geldi abiler, tavşan kanı çay gelmiş. <laughs> Vallahi kazayla oldu.
Ulan, ulan, ulan bir de siz, siz, siz.
Tamam tamam, sinema artisti olacağım diye iki bardak çayı taşıyamıyorum.
İki, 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 iki. Taşıyamıyorsun ya.
Usta!
Ne var yine?
E, çaylar üstüme döküldü, ıslandım baştan aşağı. Eve kadar atlayıp üstümü değiştiriversem...
Önce şu, önce şu saksı kafanı değiştir sen. Hadi git bakalım. Eş, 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 eş ol eşek.
Oğlan dükkanının önünden geçmekte olan kızı görünce, işini bırakıp her şeyi unutarak peşinden koşar, yetişir ona. Adımlarını adımlarına uydurur, adımlarını adımlarına uydurur, kız lan yürür, kız yürür, oğlan yürür.
Bu hangi filmden lan?
Bozma gene be Fatma.
Hmm, sonunu hatırlıyor musun bu sahnenin?
Nasıldı sen söyle. He?
Ya, sonunda kızın kafası atar.
Ha?
Sinirinden oğlanın yakasına yapışır, gözünün üstüne bir yumruk atar.
<laughs> Gene ne oldu?
Ka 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 ka.
Kapı tokmağına mı çarptın?
Dilim düzeldi mi be usta?
Aferin sana Ömer, hiç yanlışın yok. Böyle çalışırsan büyük adam olacaksın günün birinde inşallah.
Bak, ben okuyamadım. Hem o kadar istediğim halde yoksulluktan olmadı.
Ama para kazanmam da lazım abla. Okul olmasa daha çok gazete satabilirim.
İki işi birden yapabilirsin Ömer. Nice büyük adam böyle yaparak okumuş. İleride sen de büyük bir adam olacaksın, inanıyorum buna.
O zaman anneciğimi de çamaşıra göndermeyiz değil mi abla?
Tabii yavrum. Geç oldu, hadi gel yatırayım seni. Zavallı anneciğim. Bu saatlere kadar dışarıda kalıyorsun. Artık ne olursa olsun seni çalıştırmamalıyız. Ne oldu annem, nen var? Niye geciktim? Neden ağlıyorsun anneciğim?
Hiç, hiç kızım, mühim değil, yok bir şey.
Ne demek bir şey yok? Bir şeyler olduğu belli halinden, saklama anne. Kızına, erkek Fatmacığına yalan söylüyorsun sen.
Karakoldaydım bu saate kadar.
Karakolda mı? Niye? Yoksa beni mi şikayet ettiler?
Hayır yavrum, hırsızlık olmuş.
Ah, ne hırsızlığı!
Hanımefendinin yüzüğünü çalmışlar, benim çaldığımı söylediler.
Bak alçaklara! Şu dini imanı dolaşmış rezilin göz bebeklerine bak sen! Nasıl yaparlar bunu? Benim melek anacığıma nasıl iftira ederler?
Dur Fatma! Nereye gidiyorsun?
Mayası çamurla yoğrulmuş o şıkırdaklara dünyanın kaç köşesi olduğunu anlatmaya! Senin yaşında, alnının teriyle birkaç kuruş kazanmak için didinenlere iftira etmek, dil uzatmak neymiş anlasınlar!
Canım evladım, yavrum!
Anneciğim!
Arif Paşazade Hüsnü Bey'in kerimesi. İnanın parasında değilim, alt tarafı yirmi bin lira. Benim için önemli olan manevi değeriydi. Kayınvalidem Nazır Mehmet Nuri Paşa'nın hemşiresi Mahmure Hanımefendi tarafından hediye edilmişti. Çok teşekkür ederim. Başarınızı bildiren telefonunuzu sabırsızlıkla bekleyeceğim. Mersi.
Bırakın ulan! Bırakın beni!
Buraya maval okumaya değil, masum anacığıma atılan iftiranın hesabını sormaya geldim.
Kimsiniz siz?
Çamaşırcınızın kızıyım.
O da kim?
İftira atarken kim olduğunu sormadığınız masum kadının kızıyım.
Bu işle polis ilgileniyor artık. Çamaşırcıların kızıyla konuşacak şeyim yok benim.
Hmm, başka zaman olsa adam yerine sayıp ben de sizden konuşmazdım ama...
Fazla ileriye gidiyorsunuz.
İleriye gitmek değil, üçte geçerim, ne olacakmış yani? Kapınızda beş on kuruş için salta duran süs köpeklerinden mi korkacağım?
Yeter artık. Bu kadar bayağı bir edaya tahammül edemem, muhatabım değilsiniz.
Yok canım, camınızı çerçevenizi başınıza geçirmediğime dua edin.
Hırsız annenin kızı da böyle konuşur işte.
Bana ha?
Müjde! Yüzüğünüz bulundu anneciğim.
Olacak şey değil.
Asıl az önce olacak şeyi düşün de yüzüğün bulunduğuna dua et. Ulan hurdası çıkmış salon papatyası, gene şansın varmış. Benim gibi belanın yedi katmerlisini ucuza atlattın.
Oh, biraz daha konuşursanız bayılacağım.
Aklın varsa aynaya bak da gülmekten bayıl, öylesi daha keyifli olur.
Ah, anne! Bir dakika bakar mısınız?
Ne istiyorsun be? Validenin sıfatına çektiğimiz makara yetmedi mi?
Annem namına sizden özür dilemek istiyorum.
Ha, öyle anası olan özür dilemez, aklı varsa intihar eder.
Gerçekten çok büyük bir hata annemin yaptığı.
Hadi be, bırak masal okumayı, onun oğlu değil misin?
Evet ama benim suçum ne?
Hala karşıma dikilip kafa ütülemen. Siz fakir insanlara iftira atıp kalp kırmaktan başka bir halt bilmezsiniz zaten.
Biliriz küçük hanım. Fakir insanların kırılan kalplerini tamir etmesini de biliriz.
O kalplerin sizce bir önemi var mı ki?
Sizi tanıdıktan sonra evet.
Anne!
Ne oldu yavrum? Kovdular tabii seni.
No, sıkı mı? Allah'tan olduğunu anlaşıldı da kurtardılar paçayı.
Nasıl oldu da anlaşıldı?
Yüzük bulundu.
Şükürler Allah'ıma! Namusumuza bir leke düşmedi. Suçsuz da olsam mahkemelere çıkmak beni öldürür.
Evdeki delikanlı banyoda bulmuş.
Murat Bey mi?
Hmm, bilmem. Oğullarıymış galiba.